Cumhurbaşkanı üçüncü kez aday olabilir mi, olamaz mı? Buna ilişkin muhalefetin belli başlı bileşenleri bunun aday olamayacağını söylerken bazı aktörler, bazı bileşenler de on dört Mayıs bizim için okeydir, tamamdır, problem yok şeklinde açıklamalar yaptı. Cumhurbaşkanı üçüncü kez aday olamadığı halde ben adayım ve Y S K bunu kabul etsin dediğinde Y S K bunu kabul etmekle yükümlü müdür? Normalde değildir ama mevcut koşullarda Y S K bunu kabul eder mi? Muhtemelen eder. Bu başka bir konu. Bizim buna itiraz etmememiz bambaşka bir konu. İşte kime şikayet edeceksin? Y S K'ya. Y S K bunu kabul edecek mi? Kabul etmeyecek. O zaman ne yapıyorsun? E, Cumhurbaşkanı diyelim ki seçimi kaybetti ama dedi ki ben seçimi vermiyorum. Kime şikayet etmen gerekiyor? Y S K'ya. Y S K dedi ki kabul etmiyorum bu itirazınızı. Ne yapacaksın? Ha, şunu diyebilir misin? Neyse Y S K kabul etmeyecek zaten, o zaman kaybettiği halde devam etsin. Neymiş? Buradan Erdoğan mağduriyet çıkarırmış. Ya Erdoğan beş kere mağdur oldu, altı kere mağdur olur. Toplum da onun mağduriyet çabalarının farkında. Sen Erdoğan'a mağduriyet çıkarttırmamak istiyorsan başörtüsü konuşmasaydın. Ama sen bu konudan Erdoğan'a mağduriyet çıkarmasın derken seksen dört milyonu mağdur ediyorsun. İşte mağduriyeti oynamasın, mağdur olmasın deyip başörtüsü yasasını konuşuyorsan, mağdur oynamasın deyip yurtlarda intihar eden çocuklarımıza sahip çıkmıyorsan, o onlara yarar, onların konusu, onların işine gelir gibi şeyler söyleyip bunları sümen altı ediyorsun. Ondan sonra ya Cumhurbaşkanı üçüncü kez dersek mağdur olur. Ya nasıl bir mağduriyet babacığım? Mesela Erdoğan sizi mağdur etmekten hiç çekiniyor mu? Saraçhane'de on binler toplandı. Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirildi. Mağduriyet var ortada. Bu mağduriyetlerden neden hep Erdoğan faydalanabiliyor acaba? Niye hiç karşısındakiler faydalanamıyor? Muhalefet can suyu veriyor. Tam pozisyon değişecek, tam olay değişecek, muhalefet can suyu veriyor. Böyle bir ortamda bize düşen Cumhuriyete sahip çıkmak. Cumhuriyetin ilkelerine, Cumhuriyetin yasalarına, anayasamıza, hukuka, bunlara sahip çıkmak bize düşen yükümlülük.